Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Beylikten Devlete Osmanlı Devleti olacak. Geçelim sorusuna. Arkadaşlar çeldirici bir soru. Dikkat edin. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi ne demiş bakalım. Haçlı İttifakı'na karşı kazanılan bin üç yüz doksan altı Niğbolu Savaşı'ndan sonra Abbas Halifesi Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanı vermiştir. Bu durumda Osmanlı Devleti arkadaşlar hangileriyle ilgili politikalarında daha çok kolaylık sağlamıştır demiş. İslam dünyasının lideri. Arkadaşlar şimdi direkt hani atıyorum Abbas halifesi dini bir lider, halife ya, ona ünvan veriyorsa dünya işte İslam dünyasının liderliğine de çok daha kolaylık sağlamıştır olmaz. Çünkü arkadaşlar direkt halifelik halifelik makamını ya koruması lazım arkadaşlar siyah dini lider olabilmesi için ya da ele geçirmesi lazım ama bunda öyle bir şey yok. O yüzden bir yanlış. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlaması, evet arkadaşlar bu politikalarına kolaylık sağlar. Çünkü artık Abbas halifesi de mesela arkamızda olacak, daha da güçleneceğiz. O yüzden doğru. Türk dünyasının liderliği arkadaşlar bu da çok zor bir şey. Yani bir liderlik dediği için bu olmaz. Yoksa Türk dünyasının daha böyle prestij sahibi veya daha güçlü deseydi onlar olurdu ama liderlik de diyemeyiz direkt arkadaşlar. Cevap yanlış, o yüzden Bolu. Tüm konuların sorularını oynatma listemizde ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.